Evet arkadaşlar, 2010-2011 sorularıyla beraberiz. Haydi bir start verelim. Şimdi ikinci dereceden bu türevi birinci türeve indirgemek için ne yapmamız gerekiyor? İntegral almamız gerekiyor. Bakın integral alırsak f'in birinci türevine düştüm. Burada integral alıyorum. Aldığım zaman 6x kare bölü 2 eksi 2x artı c şeklinde bir şey yazabiliriz. Şimdi burada f'in sıfırdaki türevinin değeri 4'müş arkadaşlar. Burada 0 koydum mu 4'e eşit oluyor. 0 koydum gitti gitti. Buradan da ne geliyor arkadaşlar? C'nin 4 olduğu ortaya çıkıyor. Yani bu bilgiler ışığında f'in türevi x eşittir. Evet arkadaşlar, fonksiyonu bulduk mu? Bulduk. Şimdi bir adım daha geri gideceğiz. Bir adım daha geriye gidersek bir kez daha integral alırsak f fonksiyonuna ulaşacağız. Alalım. Fx eşittir. X küp bölü 3 diyoruz. Buraya x küp oluyor. X kare bölü 2 diyoruz. Buraya x kare oluyor. Artı 4x oluyor. Artı bir de cm oluyor. Tabii şunları c1 diyelim. Bunlar karışmasın. Burada farklı c yani. Bu c ile bu c aynı c değil. Şimdi arkadaşlar burada bakalım. 0 koyduğumda değerim ne oluyormuş? Bakın bunu halletmiştik. Sıra burada. 0 koyduğumda 1 oluyormuş. 1 koyduğumda da c'nin buradan 1 geldiğini görürsünüz. O zaman fx fonksiyonum ne geliyor bakın arkadaşlar. Neredeydi? Şuradaydı, yazalım. X küp eksi x kare artı 4x artı 1 şeklinde geliyor. Bana neyi soruyor arkadaşlar? F1'i soruyor. Gelin şuraya yazalım. F1 eşittir 1 koyduğumuzda 1 eksi 1 artı 4 artı 1'den bunlar birbirini götürecek. Gele gele cevabım 5 geliyor sayın arkadaşlar. Şimdi devamındayız. Devamında bakın yine 2010'da çıkan bir soru. Basit bir u formülüyle yapabiliriz. Burada neye u diyeceğiz? Tabii ki de kosinüs x'e u diyeceğiz aşağıdaki ifadeye. Bakın bunu dediğiniz zaman iki tarafın türevini alalım. Eksiyle çarptım her tarafı. Evet arkadaşlar, sinüs x çarpı dx'in ne olduğunu görüyoruz. Eksi du olduğunu görüyoruz. Şimdi ben bunu burada bakın yerine koyacağım. İntegral işaretim. Burası eksiyi dışarı attım. Du burası. Burası nedir arkadaşlar? U kare. Son olarak 0'dan 3'e x'ler değişiyor. Bakın x'ler 0'a giderken kosinüs 0, u 1'dir. Bura 1 olacak. Pi bölü 3 yani kaç derece bakın? 180 bölü 3'ten 60 derece. 60 derece koyduğumuzda da ne geliyor? Yine 1 bölü 2 geliyor. O zaman bu integralin çözümünü yaptığımız zaman u üzeri eksi 2 diye çıkar. Onun da eksi 1 arttığımız zaman u üzeri eksi 1 bölü eksi 1'den kısaca 1 bölü u olacak. 1 ile 1 bölü 2 arasında 1 bölü 2 koydum mu 2, 1 koydum mu 1, cevabında buradan 1 geldiğini rahatlıkla görebilirsiniz arkadaşlar.
Devam edelim. Yine 2010 LYS'deyiz. Şimdi eğer aldığınız integralde bir tane köklü ifade varsa ya da birden fazla, burada şimdi birden fazla olduğu zaman kökün derecelerini, ekoklarını alıp içeriye u üzeri bilmem kaç diyorduk. Ama burada şimdi sadece tek bir kareköklü ifade olduğu için içerideki ifadeyi ne diyeceğim? U kare. Evet arkadaşlar, bunu yazdıktan sonra iki tarafın türevini aldım. 2 çarpı dx eşittir 2u çarpı du. Buradan ikilerin gittiğini görürseniz kısaca ne geliyor? Dx eşittir u çarpı du geliyor arkadaşlar. Bunu bakın kullanacağız. Şimdi her şeyi yerli yerine bir koymaya çalışalım. İntegrali. Şimdi 6 çarpı x diyor. 6'yı dışarı attım. Bakın x yerine ne yazacağım? Orada bir duralım. Şimdi buradan x'i de çekelim. X yerine yazabilecek u'lu bir şeyim yok şu an. Buradan bakın x'i çekersek x eşittir u kare eksi 1 bölü 2 gelecektir. Evet arkadaşlar, burada x yerine 10'u koyuyorum. Bölü. Burada u kare koyduğunuz zaman kök dışına u diye çıkacak. Peki dx yerine ne yazıyordum? O da u çarpı du. Evet, şu an elimdeki tüm verilerim bunlar arkadaşlar. Bakın u'ların birbirini götürdüğünü görüyorsunuz. Bunlar gitti, 3 geldi burada. Şimdi bu işlemin sonucu da bakalım ne oluyor? 3 parantezinde şu şekilde bir integral. Buradan da 3 çarpı u küp bölü 3 eksi u şeklinde gelecek. Peki integralimin sınırları neler? Hadi gelin onları yazalım şimdi. Normalde şu çizgiyi atayım. Bakın x'ler sıfıra giderken şuradan bakalım. X sıfıra gidiyorken u kare 1'e gidiyorsa u da 1'e gider. Devam ediyoruz. X'ler 4'e giderken 4 kere 8 1 daha 9. U nereye gidiyor arkadaşlar? 3'e gidiyor. Buradan da gerekli işlemleri yapacak olursak 3 parantezinde bakın. 27 bölü 3 9, 9 eksi 3 eksi 1 koyduğumuz zaman 1 bölü 3 eksi 1 şeklinde geliyor. Buradan da arkadaşlar 3 parantezinde bakalım ne geliyor? 9 eksi 3 6. Buradan artı 1 daha 7 geldi. 7 eksi 1 bölü 3 gelecek. Buradan da cevabın 20 geldiğini görebilirsiniz. Evet, bununla ilgili bir soruyu dersimde çözmüştüm. Önemine de vurgu yapmıştım. Şimdi y eşittir x küp bilinen bir eğridir. Bu eğriyle y eşittir x doğrusunun arasında kalan alanı soruyor bana. Bakın şöyle bir şey yapabilir miyiz? Şimdi bir çizim yapalım. Şimdi y eşittir x küp neydi bakın? Hop şu şekilde gelen. Orijine göre simetrik bir doğru değil miydi? Bakın tek bir fonksiyondu. Bu yüzden orijine göre simetrik şöyle bir ifadeydi. Y eşittir x dediğimde birinci açıortay doğrusu değil miydi?
Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle bunların kesiştikleri noktaları bulalım. Hangi noktada kesişirler? Bakın x küp eşittir x diyeceğiz. Buradan da x eşittir bir sıfırdır. Bir de x eşittir artı eksi 1 gelecektir. Evet arkadaşlar, burası 0. Dikkat edin, burası eksi 1. Burası da artı 1. Şimdi ben de şunu söyleyebilirim. Bakın bu alanlar bura A ise buranın da A olduğunu, simetrik olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden bana 2A'yı soruyor ya. Siz 2A ile uğraşmayacaksınız. Tek bir A'yı bulun. Sonuçta 2 ile çarparsınız. Şimdi soruda bana neyi soruyordu? Onu bir not edelim. 2A'yı soruyor. A'yı nasıl buluruz? Bakın 0'dan 1'e yukarıdakinden alttakini çıkaracaksınız. Yukarıdaki nedir arkadaşlar? Y eşittir x. X'ten x küpü çıkarın. Buradan sonuca ulaşabiliriz. Bu da ne gelir? X kare bölü 2. Eksi x üzeri 4 bölü 4. 0'dan 1'e. Bunun sonucu da 1 koysam 1 bölü 2 eksi 1 bölü 4'ten cevabım da yine 1 bölü 4 gelecektir. Yani arkadaşlar dikkat edilecek olursa şu a'nın değeri neymiş? 1 bölü 4'müş. Bunu da ne yapacağız? 2 ile çarparsak o zaman buradan da cevabımın 1 bölü 2 geldiğini rahatlıkla görebiliriz sayın arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi böyle bir integrali sormuş bana. Öncelikle yani bunun sonucunu söylemek için şuna bakmak lazım. Bakın içerideki ifade dikkat edilecek olursa birden şöyle biraz indireyim. Bakın arkadaşlar 1'den 3'e bu ifade aslında fx bölü x'in türevidir arkadaşlar. Bakın d bölü dx diyorum. Bu ifadenin türevi. Sonrasında bir de burada dx oluşmuş. Dikkat edilirse hem integral var hem türev var. Normalde bunlar birbirini direkt götürüyordu ama nerede? Belirsiz integralde. Belirli integral olduğu zaman hangi kuralı kullanıyorduk? Leibniz kuralını kullanıyorduk, değil mi? Leibniz kuralı bana ne diyor arkadaşlar? Bakın ilk önce bir 3'ü koy diyor. Ondan sonra devam edelim. F3 bölü 3 eksi 1 koyduğumda neyi koy diyor? F1 bölü 1'i koy diyor. Evet arkadaşlar, buradan da ne yapabiliriz? F3 dediğim zaman 3'ü koyduğum zaman şimdi bakalım 3'teki değerim ne? 4. 4 bölü 3. Eksi 1 koyduğum zaman 1'deki değerim ne? 1. Bunu da çıkartak cevabım 1 bölü 3 gelmektedir. Doğru cevap da D şıkkı oluyor.
Şimdi arka sayfadayız. 2010 LYS'deyiz. Şimdi bu integralin değeri nedir demiş. Öncelikle bakın x'ler 2'den büyükken, yani fonksiyonun içerisi 2'den büyükken bunu kullan, 2'den küçükken bunu kullan diyor. Şimdi ben bunu içeride tek böyle x artı 1 ile değil de şuradaki gibi tek bir ifade olacak şekilde değişken değiştireyim. O yüzden buna u diyeceğim. Bakın x artı 1 eşittir u ise iki tarafın da türevini aldım ya da diferansiyelini alayım. Dx eşittir du şeklinde yazılabilir. O zaman gelin integralimi yazıyorum. İntegralim, sınırları yazmıyorum, dikkat. Fu çarpı dx yerine de du yazıyordum. Du. İntegralim buraya dönüştü. Peki sınırlarım ne? Bakın x'ler 1'e giderken u 2'ye. X'ler 3'e giderken u nereye gidiyor? 4'e gidiyor arkadaşlar. Şimdi buradan 2'den 4'e bakıyorum. Aslında ha u olmuş ha x olmuş. Bir şey değişir mi? Değişmez. Harflere aldanmayın. Artık bunu kullanabiliriz. Bakın 2 ile 4 arasında olduğu için hep 2'den büyük değerlerim olacaktır. O yüzden hangi fonksiyonu kullanacağım? Şunu. Bakın arkadaşlar 2'den 4'e şu şekilde yazabilirim ifademi. Şimdi bunu yazdıktan sonra gelin integral alalım. U kare buradan gelecek. Eksi 3u buradan geliyor. 2'den 4'e geliyor. Şimdi buradan da yerine aşağıda koyalım. 4 koyduğumuz zaman 16 eksi 12. 2 koyduğumuz zaman 4 eksi 6 geliyor. Buradan da 4 eksi eksi 2'den cevabın 6 geldiğini herkes rahatlıkla görebilir. Evet, yine şimdi 2011 sorusu. Bakın kolay bir soru görece diğerlerine göre. Şimdi türevinden bir geri gitmek için integral alacaksınız. İntegrali aldığımız zaman fx fonksiyonu x küp 4x kare bölü 2'den burada 2x kare artı 3x artı c gibi bir ifade geliyor. Şimdi bu c'yi bulmak için neyi kullanacağız bakın? Şunu kullanacağız sayın arkadaşlarım. 0 koyduğumuzda 2 oluyor. 0 koyduğumuzda ne olmuş arkadaşlar? 2 geliyormuş. O zaman fx fonksiyonunu bulduk. Bakın fx fonksiyonum x küp artı 2x kare artı 3x artı 2, bakın c yerine de 2 koydum artık. Bu ifadenin böyle olduğunu biliyoruz. O zaman cevabım geldi. Benden f eksi 1'i istiyor. Yerine koyacak olursak eksi 1 koyarsam eksi 1 artı 2 eksi 3 artı 2 artı 4 eksi 4 kocaman bir 0 geldiğini görebilirsiniz. Cevabım da C şıkkıdır.
Şimdi bu sorumuzda ne diyor bakalım? F fonksiyonunun grafiğinin x eşittir a noktasındaki teğetinin eğimi 1'dir. Bu ne anlama geliyor bakın? Fonksiyonun teğetinin eğimi zaman türev demekti. F'in a'daki türevinin değeri yani teğetinin eğimi 1'miş. B'deki teğetinin eğimi de kök 3'müş. Arkadaşlar şu şekilde oluyor. Şimdi benden bunun sonucunu istemiş. Ben biliyorum ki eğer bir ifadenin yanında onun türevi varsa integralden korkmanıza gerek yok. Bakın bu ifadeye u derseniz buranın da du olduğunu herhalde herkes görüyor. Yani integralim şu hale büründü. İntegral, ops pardon. Bakın arkadaşlar u çarpı du modundayım. Şimdi peki sınırlarım ne olacak? Sınırlarımı şu an ben de bilmiyorum. Nokta nokta kalsın. Çok da bilmeme gerek yok zaten. Neden diye sorarsanız şimdi bu integrali aldığınız zaman u kare bölü 2 değil midir ve şu şekilde olmayacak mı? Evet. Sınırlarımı yine yazmıyorum. U cinsinden bilmiyorum çünkü. Şimdi u dediğim şey neydi? F'in türeviydi. O zaman bu f'in türevinin karesi bölü 2. Peki sınırlarımı artık koyabilirim. X'lere döndüğüm için başa geri dönüyorum. Arkadaşlar B'den A'ya oluyor. Hadi A koyduğumuz zaman şöyle 1 bölü 2 parantezine alalım. F'in türevi A'nın karesi eksi F'in türevi B'nin karesi gelecek. Şimdi 1 bölü 2 f'in türevi A. Bakalım f'in türevi A neymiş arkadaşlar? 1. 1'in karesi 1. Eksi f'in türevi B neymiş? Kök 3. Karesi nedir? 3. Eksi 2 cevabında buradan eksi 1 geleceğini rahatlıkla görebilirsiniz arkadaşlar. Yine bir 2011 sorusu. Şimdi evet burada bir değişken dönüşümü yapmamı istemiş. Yani bu tarz soruları biliyorsunuz. Şu dönüşümü yaptığınız zaman ne gibi bir integral elde edersiniz? U eşittir kök x dönüşümü yapılacak. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle bir dx'in neye eşit olduğunu bulalım ama takdir ise bunun türevini aldığınız zaman şu ifadeyi yakalayabilirsiniz. Şimdi hadi bakalım bir türevini alalım. Şurada alayım. İki tarafın diferansiyelini aldığında du eşittir. Bunun türevi 1 bölü 2 kök x çarpı dx. Bakın bu 2'yi de bu tarafa attığınız zaman 2'yi de attığınız zaman 2 çarpı du, bakın 2 çarpı du eşittir dx bölü kök x geliyor. Evet arkadaşlar dx bölü kök x'in ne olduğunu gördük. 2 du olduğunu gördük. Şimdi şöyle hafife veriyorum. Bakın buraya yapacağım. Şimdi her şeyi yerli yerine koyuyorum. İntegral. Ln u diyoruz. Çarpı burada nedir? 2 tane şunu dx bölü kök x yerine de bakın 2 tane du yazıyordum. 2'yi dışarı attım. Bu cevabında tabii şöyle bir şey geldiğini görebiliyorsunuz.
2 ln u çarpı du şeklinde geldiğini görüyoruz. 2'yi içeri atayım çünkü şıklarda böyle verilmiş. Oldukça kolay bir soru arkadaşlar. Evet, şimdi güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Bakın y eşittir k doğrusu. Yani y'yi k'da kesiyormuşum. Bakın şurası k. Ve A ve B bölgelerinin alanlarının eşit olduğunu söylüyor. Belli ki yani şu A şu B ya. Bakın ben bunu karalayayım. Buna da A diyeyim, bu da A olsun. İki tane A alanım var. Şimdi buna göre K'nın değeri nedir diyor. Şimdi soru hoş bir soru. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bakın şu kırmızıyla taradığım alana dikkat edin. Bu alana C diyeyim mi? Arkadaşlar bakın A artı C alanını iki türlü bulabiliyoruz. Nasıl bulacağız? Hemen şöyle alıyorum. Birinci olarak A artı C. Birinci olarak A artı C'yi altına yazayım. Şu dikdörtgenin alanını görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu A artı C değil midir? Bu uzunluk nedir? K. Bu uzunluk nedir? 3. Çarparsak bunları 3K gelecek mi? Gelecek. Peki ikinci A artı C nedir hocam diyorsun. Evet, A artı C'nin ikinci kısmı bakın şu eğrinin altında kalan alan değil midir? Altında kalan alan tam olarak bura bakın. Hop şöyle. Şöyle çıkıyorum. Evet, bu alan A artı C'dir. Bu da nedir arkadaşlar? 0'dan 3'e kadar bakın integralle hesaplanır. 0'dan 3'e kadar x kare artı 1 çarpı dx diyeceğim. Ki bunun sonucunu bulabiliriz. Oradan 3K'yı neye eşit olduğunu bulacağız. K'yı da rahatlıkla bulabileceğiz arkadaşlar. Hadi gelin şu integralin cevabını bir hesaplayalım. 3K eşittir. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. 27'yi de 3'e bölersek arkadaşlar ne oluyor? 9, 9, 3 daha 12. Evet, buradan da K'nın ne olduğunu göreceksiniz. 4 geldiğini göreceksiniz. Hangi şıktaymış? C şıkkında var. Evet, son sayfamıza geldik. Son sorumuz daha doğrusu. Evet, başka yokmuş. Şimdi arkadaşlar bu güzel bir soru. Kısmi integral. Evet, bakın ilk defa kısmi integralin kullanıldığı bir soruya geliyoruz. Devamında da zaten karşılaşacağız. Şimdi arkadaşlar bakın bana şöyle bir şey veriyor ve bu ifadenin değerini istiyor. Ben biliyorum ki bu kısmi integrasyonu yaparken u diyeceğim tek bir ifade var. O da nedir? Şu. Diğerine de ne diyeceğim arkadaşlar? Dv diyeceğim. Hadi gelin bir uygulayalım. Ln x'in dördüncü kuvveti u ise iki tarafın diferansiyelini alıyorum.
Çarpı içinin türevi çarpı dx. Bu da du değil midir? Bakın du belli, du belli. Artık bunları yazacağız. Şimdi dv neye eşitti arkadaşlar? Dx'e. X eşittir v olmaz mı buradan? Olur arkadaşlar. Gayet iyi. Şimdi artık formülümü biliyorsunuz. Neydi? U çarpı v eksi v çarpı du olacak. Şimdi arkadaşlar hadi uygulayalım. Hatta nerede uygulayayım? Bakın şu tarafa taşıyorum artık sorumu. U dediğim ifade şurada var. Şu ifade. Çarpı U çarpı V dedik. V dediğim ifademiz nedir? X eksi yine V diyorum. Çarpı du diyeceğim arkadaşlar. Du dediğim ifadede yazalım şurada. Ln küp x çarpı 1 bölü x çarpı dx şeklinde olacak. Düzenleyelim. Tabi burada sınır değerlerimi yazmadım. Bakın sınır değerlerim nedir? Bunun hepsinin 1'den e'ye olduğunu bilin. 1'den e'ye şurada da belirli integralin kısmi integrasyonunu uyguladık. Burada da 1'den e'ye değerlerim var. Şimdi bunları uygulamak gerekirse, şimdi biraz daha düzenleyeyim istiyorsanız. Evet, 1'den e'ye eksi 4'ü dışarı attım. Burada v dediğim ifadenin de tabi ben şimdi onu yazacağım. Bu v dediğim ifadenin x olduğunu herkes biliyor. Evet arkadaşlar bu x'ler gördüğünüz üzere birbirini götürür. 4'ü dışarı atarım. Yine 1'den e'ye ln küp x çarpı dx gelmez mi arkadaşlar? Tamamdır. Şimdi siz bunun sonucunu biliyor musunuz? Bakın şu ifadenin sonucunu ben şuradan biliyorum. Ne vermiş buna? 1'den e'ye bu ifade 6 eksi 2'ye. Bakın burada da ne yazacağım? 6 eksi 2'ye. Sonrasında şuranın da sonucunu bulur muyum? Bulurum. İlk önce de e koyduğum zaman ln e nedir? 1'dir. 1'in 4. kuvveti 1, e ile çarptım e. Eksi 1 koyduğum zaman ln 1'in 0 olduğunu biliyorsunuz. Eksi 4 çarpı 6 eksi 2'den cevabım da e eksi 24 artı 8e'den kısaca son olarak 9e eksi 24 geldiğini görebilirsiniz. Bu da C şıkkı arkadaşlar. Bakıyorum 2010-2011 bitti. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.